Merhaba gençler. Bugün sigara ve alkolün ağız ve diş sağlığı üzerine etkileri hakkında sizlerle konuşacağım. Ağız ve diş sağlığımız hem görünüşümüzü hem de genel sağlığımızı şekillendiren önemli bir unsurdur. Ancak sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklar bu değerli yapıyı tehdit eder. Sigara kullanımı dişlerde koyu lekeler oluşturur, ağız kokusuna neden olur ve ağız kanseri riskini büyük oranda artırır. Ayrıca diş eti hastalıklarına yol açarak sağlıklı bir gülüşü bizden çalar. Alkol ise ağız kuruluğu, diş çürükleri, kalıcı diş lekelerine neden olur. Alkollü içeceklerdeki e, şeker ve asit diş minesine zarar vererek ağız hijyenimizi bozar. Dahası sigara ile alkolün birlikte tüketimi ağız kanserini kat kat artırır. Bu alışkanlıklardan uzak durmak yalnızca dişlerimizi değil, genel sağlığımızı da korur. Sağlıklı bir hayatın sizin elinizde olduğunu unutmayın. Bugün kendiniz ve sevdikleriniz için alkol ve sigara gibi zararlı alışkanlıklardan vazgeçerek sağlıklı bir geleceğe adım atabilirsiniz.